Hello everybody, this is Tonguç Academy and I am your English teacher Alper. Arkadaşlar dördüncü sınıf my friends, arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, kuzu sarmalarım diyor. Pekala arkadaşlar, my friends, arkadaşlarım konusuna, dostlarım konusuna hoş geldiniz. Şimdi çocuklar bakın. Vocabulary check, yani şöyle bir kelime kontrolü gerçekleştireceğiz hep birlikte ve şunların karşısına ne olabilir? Mesela turuncu bir renkle birlikte kelimelerin anlamlarını yazalım. Hocam funny ne demek? Arkadaşlar funny için istersem eğlenceli yazabilirim, istersem komik yazabilirim. Nasıl isterseniz. Şimdi biraz küçük yazmaya çalışacağım mecburen. Eğlenceli diyebilirim. Funny, eğlenceli, komik, süper. Turuncu kalemimi attım. Bir şöyle yeşil kalem aldım elime ve dedi ki energetic. Tabii ki arkadaşlar Türkçesini çok fazla kullanıyoruz. Enerjik diyebiliriz. Aslında sizlerden bahsediyoruz. Yaşınız gereği enerjik insanlarsınız. Hocam helpful nedir? Tabii ki de yardımseverdir arkadaşlar. Pekala, hemen şuraya helpful mesela yardım sever diye sığdırmaya çalışıyorum. Birazdan okuyacağım hepsini. Hocam kind ya da polite diye bir kelimeyle karşı karşıya kalıyorum. Tabii sizler gibi güzel, sizler gibi lezzetli ve en önemlisi sizler gibi kibar çocuklara kind ya da polite dersem hiç çek. Şimdi arkadaşlar bazı kardeşlerimiz var. Onlar utangaç olabiliyorlar. Shy olabiliyorlar. Hocam shy ne demek? Hemen şuraya utangaç diye sıfat listeme ekledim. Friendly, samimi yazsam sorun olur mu hocam? Arkadaş canlısı, dost canlısı, yani biz ona Türkçe'de ne diyoruz? Samimi. İsterseniz arkadaş canlısı, dost canlısı da diyebilirsiniz. Clever diye bir clever. Arkadaşlar clever ne demek biliyor musunuz? Ze- bakın hem zeki anlamında kullanılabiliyor. Bilginiz olsun. Zeki anlamı ama daha ziyade clever için çalışkan da diyebiliyorlar. Hangisi size öğretilmiş ise ya da kitaplara görüyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ama iki anlamında bilmekte fayda var. Ama he is very clever. O çok zeki bir çocuk. He is very clever. O çok çalışkan bir çocuk. Ya da she is de olabilir tabii ki. Ama esas zekiye gelelim. Intelligent çocuklar tam ama tam anlamıyla zekiyi karşılayacaktır. Hop şuraya zeki diye yazdım. Hocam bizim sınıfta Ömer diye bir çocuk var. E acayip uzun boylu. O zaman onun için ne diyeceksin biliyor musun? Tall diyeceksin arkadaşlar. Tall uzun demek. Ama saç uzunluğundan bahsediyorsam o başka, bak onu şuraya yazayım. Eğer bir saçın bir yolun uzunluğundan, bir zamanın uzunluğundan bahsederseniz long. İnsan boyu, ağaç boyu, e, bina boyu, böyle yukarıya doğru yükselen boydan bahsedersek tall kullanmanızda fayda var. Short'u her yerde kullanabilirsiniz. Mesela ben kendim için söyleyebilirim arkadaşlar. Ben kısa boyluyum. Dolayısıyla da şuraya diyorum ki I am short. Ben kısayım. Arkadaşlar, şaka bir yana hafif yağlı ve göbekli olduğumu da söyleyebilirim. Fat şişman demek, doğru değil mi çocuklar? İşte bunu tam benim için söylüyor. Şişman diyorum. Hocam handsome. Handsome daha ziyade şu an bizi dinleyen e, erkek arkadaşlarım için söz konusu olabilecek bir kelime. Ama buraya sığar mı onu bilmiyorum. Bir deneyelim bakalım. Yakışıklı diyorum arkadaşlar. Yakışıklı. Şunun üstüne geldi ama olsun. Yakışıklı dedikten sonra beautiful. Şimdi beni dinleyen kardeşlerim var. Çok güzel kızlar var değil mi arkadaşlar içinizde? İşte o kızlar için ben ne diyorum? Güzel diyorum. Mükemmel. Bugünkü ders çok iyi başladı. Hocam bazı arkadaşlarımız çirkin. Hayır, çirkinlik yok ama çirkin olan şeyler içinde ugly'yi kullanabiliriz. Pekala, çirkin dedim. Famous kelimesine geldim. İşte burada galiba benden bahsediyor arkadaşlar. Biraz övünmem lazım belki. Famous ünlü demek. Tabii ki, ki işin şakası. Şimdi geldim happy'ye. Hocam ben bugün kendimi çok happy hissediyorum. O zaman siz muhtemelen bugün mutlusunuzdur arkadaşlar. Hocam benim bugün ruh halim siyahla yazın lütfen. Kendimi mutsuz, üzgün hissediyorum. Sad için ister mutsuz deyin arkadaşlar, isterseniz üzgün deyin ki her zaman mutlu olmanızı diliyorum. Angry. Hemen kırmızıyla yazıyorum. Dellenmiş arkadaşlar. Dellenmiş. Angry'ye ne diyebilirim? Dellendiği için sinir, dellenmiş demeyin tabi de sinirli diyebilirim. Okuyoruz arkadaşlar. Funny, komik, eğlenceli. Energetic, enerji dolu, enerjik. Helpful, yardımsever. Kind, polite, kibar. Shy, utangaç. Friendly, samimi. Clever, zeki. Ama daha ziyade siz çalışkanı kullanacaksınız. Intelligent, zeki. Tall, uzun. Uzul. Aa, uzul yazmışım. Arkadaşlar sondaki L harfini N olarak hemen değiştiriyorum ve uzun diyorum. Mükemmel. Short, kısa. Fat, şişman. Handsome, yakışıklı. Beautiful, güzel. Ugly, çirkin. Famous, ünlü. Happy, mutlu. Sad, mutsuz, üzgün. Angry, sinirli dedim ve sayfamı çevirdim çocuklar. Şimdi şuradan yola çıkacağız. Resimdeki kızı bana fiziksel olarak nasıl anlatırsınız dediğimde. Bakın şimdi. Bu kız bir bakıyorum, oh baştan aşağı acayip uzun boylu bir kız. O zaman She is tall diyebilir miyim? Derim hocam. Şuraya bakın, kelimemi de tall yaptım ki aklımda daha kolay kalsın diye. She is tall. Aa, ama bakıyorum kızda göbek yok, yağ yok, bilmem ne yok. Oh, incecik bir kız. Hocam acayip fit bir vücudu var. O zaman bu kız için ne diyeceğim? She is slim. İncecik, dal gibi kız vallahi. Ama kızın ağzının yayı aşağı doğru sarkmış. Böyle sanki bir üzgün görünüyor, doğru mu çocuklar? Bir yani yüreğinde bir serzenme var gibi sanki. Bakın şöyle bir sanki birisi zopa atmış da e, yani şu, hani canı yanmış gibi bir ağıt var işin içerisinde. O zaman hocam bu kız she, evet, looks, hemen şuraya look arkadaşlar bakmak anlamına gelebilir. Görünmek anlamına gelir. She looks like. Şimdi nasıl görünüyor? Bakın o nasıl görünüyor? She looks like, vallahi hocam çok üzgün görünüyor. Yavrum benim, yazık. Kim bilir ne derdi var. She looks like sad. Üzgün görünüyor. Ve bir de bu kızın siyah saçları olduğunu ben anlatmak istiyorum hocam. Nasıl söyleyeceğim? Şimdi she has. O sahip demek arkadaşlar. She has. Neye sahip? Black hair. Hemen şuraya black yazdım. Ve arkadaşlar saç kelimesini büyük harflerle yazmak istiyorum. Aklınızda iyi kalsın. She has black hair. Onun siyah saçları var dedim işte. Bu kadar basit. Sayfamı çeviriyorum. Eyvah. Arkadaşlar birisi kardeşimize bıngıldağından vurmuş. Bakın şuradan bir tane bıngıldağından vur. Çünkü çene ileri çıkmış çocuklar. Dikkat edersek. Şimdi diyor ki bu çenesi büyük berberi bize kim anlatacak? Bir kere her şeyden önce bu oğlanın saçları sarı. O zaman he is blonde diyebilir miyim arkadaşlar? Hocam dersiniz şuraya he yazdıktan sonra is yazdım. He is. Buraya da blonde getirdim ve bu işi bitirdim. Bir kere bu oğlan sarışın. Eyvallah. İki. Arkadaşlar kısa boylu, tıknaz bir kardeş, tıknaz değil ama kısa boylu. O zaman hocam bu çocuk bizim nazarımızda he is short. Son derece kısa boylu bir kardeşimizdir ama incecik. Bak demek ki bıngıldağına yemiş sumsu ama bu çocuk ince, dal gibi bir oğlan. O yüzden hemen buraya, şuraya ben ne yazacağım? He is thin yazabilirim. Bu gayet ince, kendisine bakan bir aslan parçası. Pekala arkadaşlar, resme göre oh ağzının yayı iki tarafı gösterdiği için belli ki böyle oh gülümsemeler içerisinde. O zaman ben diyorum ki he looks like happy. Bakın arkadaşlar, happy, mutlu olduğu için de mesela şöyle güzel mavi kalemle yazalım mı? Bakın şimdi he, o, look, Look, bakmak aynı zamanda görünmek demek. Nereden anlayabilirim? Şuraya göz yaptığımda anlarım. He looks like. İşte bakın bu L harfi güya çocuklar. Biraz tuhaf, tuhaf yazdım. He looks like nasıl görünüyor? Büyük harflerle yazacağım çünkü bu çocuk bunu hak etti. Mutlu görünüyor. Mükemmel. İşte bu kadar çocuklar. Şimdi hocam sayfamı çevirdim ve geldi benim karşıma Tonguç. Tonguç kardeşim. Her şeyden önce kısa boylu mu? Hocam kısa boylu. O zaman ben buraya ne yapıyorum? Şuraya hemen Tonguç is. Doğru mu? Short diyorum arkadaşlar. Tonguç kısa boyludur. Bu bir. Peki Tonguç yakışıklı mı? Vallahi arkadaşlar bana sorarsanız yakışıklı. O zaman ben buraya ne yapacağım? Hemen Tonguç is diyeceğim. Handsome desem kimsenin kalbi kırılmaz bence. He is handsome. Tonguç efendi yakışıklı bir oğlan. Peki resimde mutlu mu? Ağzının yayı sağ üst köşeyi gösteriyor ama gülerek gösteriyor. O yüzden arkadaşlar Tonguç looks happy. Bakın şimdi şuraya hemen Tonguç'umu yazdım. Bakın Tonguç look dedik ki bakmak anlamına gelir, görünmek anlamına gelir. Tonguç looks vallahi oh oh ki ne oh. Tonguç happy görünüyor çocuklar. İşte bu kadar. Müka Tonguç looks happy, mutlu görünüyor dedim ve sayfamı çevirdim. İşte çenesi sivri bir şekilde aşağıyı gösteren bu güzel kızımla ilgili bir soru sormak istiyorum. What does she look like? Görüntü olarak, tip olarak, fizik olarak. Şimdi bakın diyor ki o Türkçe çevirisine baktığımda o neye benziyor? Değil mi arkadaşlar? O neye benziyor? Tabii biz böyle demeyiz. Yani o neye benziyor demeyiz de fiziksel olarak nasıl bir insan deriz arkadaşlar. Fiziki görüntüsü. Şimdi look like'ı gördüğüm anda fiziki görüntüsünü sorduğumu unutmayın sakın. She is fat. Bakıyorum. Aa hayır arkadaşlar. Bir gram yağ yok. She is fat. Şişman yağlı olamaz. She is shy. Utangaç. Ee, yani bu fiziksel bir özellik değil arkadaşlar. Kişilik özelliği. Ben fiziksel özelliğini sordum. She is tall. Bakıyorum kısa boylu arkadaşlar. Resimde kısa bir bacım. O yüzden uzun boylu diyemeyeceğim. Ama hocam hafif bir hüzün gözlerinde e, görüyorum. Yani böyle bir ağlamaklı sanki. E, o yüzden o biraz daha belirginleştirmek adına şöyle yapabilirim isterseniz çocuklar. Ve onun biz şey yaptığını, e, üzgün olduğunu söyleyebiliriz. Sad neydi arkadaşlar? Tabii ki de üzgün. İşte bu kadar basit. Sokağa çıkma yasağından dolayı sokağa çıkamadığı için baksanıza çocuklar nasıl bir hüzün içerisinde. Peki şimdi what does he look like? Fiziksel olarak bu oğlanın nasıl bir görüntüsü var? He is long. Hayır arkadaşlar, son derece kısa boylu. O yüzden uzun diyemem. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bence şöyle yapalım. Long'dan ziyade Bir düzeltme yapmak istiyorum. İnsan boyları için long değil de tall kullanalım çocuklar. Pekala. Tall daha iyi olacaktır. Ee, he is tall. O uzun boylu birisidir. Aa, uzun boylu değil. A gitti arkadaşlar. He is intelligent. Arkadaşlar, intelligent bir kişilik özelliğidir. Bedensel özellik değildir. O yüzden bunu katamam. Look like'ı görünce bedensel özellik aklınıza gelecekti. He is famous. O ünlü. Ben hayatımda ilk kez görüyorum bu serseriyi çocuklar. Ünlü olup olmadığını ben nereden bileyim? He is happy. Aa evet, bakın ne dedik? Eğer ki ağzının yayı iki yönü gösteriyorsa o zaman onun mutlu olduğunu söyleyebiliriz demiştik. Ve bu oğlan bu resimde gayet mutlu. O zaman Allah mutluluk versin diyoruz ve sizin güzel hatırınıza çevirdim ve Allah'ına kurban lezizül aziz bir kızla karşı karşıyayım ve bu kızın ismi Ninnoş, yani Nina. Şimdi Nina ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar, ben daha sorulara bakmadan şurada bir, hatta kahverengi kalemim var mı benim? Neyse, şu an yanımda anladığım kadarıyla yok. Şuraya brown yazmak istiyorum. Yani kahverengi anlamına gelen brown saçları var bu kızın. Arkadaşlar, kızın ağzına bakıyorum ve diyorum ki benim bacım happy, mutlu diyorum kendimce. Gözlere bakıyorum, kahverengi. Sa- arkadaşlar brown hair bu arada kahverengi saç demek. Şuradan gözünü oyarcasına bir ok çıkartıyorum ve buraya da diyorum ki brown eyes. Bu kızın kahverengi gözleri var diyorum. Peki, she has green eyes. Çocuklar, green neydi? Hocam green yeşil demek. Eyvallah da gözler yeşil değil, gözler kahverengi. O zaman bu sorunun cevabı A olamaz. Eyes neydi arkadaşlar? Tabii ki de misler gibi gözdü, doğru mu? Eyes için göz. Hatta gözler diyebilirim. Gözlerim. Peki. B. She has black hair. Bu kızın kara kara saçları var. Black neydi arkadaşlar? Şöyle bastırarak yazarsam daha güzel olacak. Siyahtı. Hair neydi arkadaşlar? Saçtı. Peki bu kızın siyah saçları var mı? Hayır hocam, siyah saçları yok. O zaman bu sorunun cevabı black hair olamaz. Geldim şuna. She is old. Old neydi arkadaşlar? Hemen şuraya yazıyorum. İhtiyar. Yaşlıydı. Doğru değil mi? Ama arkadaşlar bu kızın görüntüsüne ben bakıyorum ve bu kız küçük bir kız, genç, sizler gibi lezzetli bir çocuk. She is old. Aa, yaşlı değil. Bak şimdi. She has long. Arkadaşlar long neydi? Hocam long uzundu. Peki.
Curly neydi? Kıvır kıvır kıvırcıktı. Onu da yazdım şuraya kıvırcık diye. Peki brown neydi? Az önce yazdım. Brown kahvenin rengi. Yani kahverengi diye de şuraya sığdırmaya çalıştım. She has, o sahip. Long curly brown hair. Uzun, kıvırcık, kahverengi. Hair neydi arkadaşlar? Hocam saç. Onun böyle saçları varmış. O zaman D diyen arkadaşlarım lokum gibi kazandı. Şimdi sayfamı çevirdim ve arkadaşlar bakıyorum. Burada sarışın bir ihtiyar. Burada sarışın bir delikanlı. Burada oh göbeği salmış bir kardeşimiz. Burada da ağzı açık, dişler pörtlek, daha doğrusu gözler. Şimdi buradaki kadın diyor ki benim bir tane oğlum var. Bak my son. Benim bir erkek. Son neydi çocuklar? Hemen söyleyeyim. Erkek evlat. Erkek çocuktur arkadaşlar. My son is young. Benim bir oğlum var ve o küçük. Yani genç bir oğlan. Güzel. And slim. Böyle fit arkadaşlar. Fit. Zayıf. Ama nasıl bir zayıflık biliyor musun? Müthiş sportif bir zayıflık. His hair is blonde. Arkadaşlar erkekler için kullanırken size bir tavsiye vereyim. Kızlar için kullanırken sonuna e, erkekler için kullanırken sonuna e koymayın. Kızlar için kullanırken koyabilirsiniz. Bu oğlan nasılmış saçları arkadaşlar? Oh sarı, sarışın saçları var. Süper. He has got blue eyes. Blue ne renkli arkadaşlar? Mis gibi maviydi. Hemen şuraya mavi notumu sizler için alıyorum. Blue ve gözler. Onun sarı saçları, mavi gözleri var. Şimdi A olabilir mi? Sarışın ama arkadaşlar A'daki adamın durumu ne biliyor musunuz? Old, yani yaşlı, ihtiyar bir adam. O zaman A gider. B kalsın, C'ye baktım. Şimdi slim diyor. Buradaki kardeşim oh yağlı yağlı göbekler, mis gibi yağlar. Şimdi arkadaşlar burada blonde dedi. Bu arkadaşımın saçları dark, doğru mu? Siyah yani, e, black saçları var arkadaşlar. O yüzden bu da vallahi olmaz. Black. O zaman geriye ne kaldı? B diyen arkadaşlar varsa içinizde şıkır şıkır kazandılar. Çünkü oğlan B'deki oğlan. Süper. Which matching? Çocuklar öncelikle şunu söyleyeceğim. Hocam matching ne demek? Eşleştirmek demek canlarım. Şimdi burada eşleştirmeler var. Bakın şurada eşleştirmeler var. Görüyor musunuz? Bu eşleştirmelerden hangisi yanlış? Mesela bu cadıya bakıyorum. Cadı için diyor ki hocam çok çirkin. Evet, ugly çirkin demek. O zaman bu eşleştirme doğru. Biz yanlışı arıyoruz. Şimdi çocuklar Buraya bakıyorum. Tabii dışarı çıkma yasağı olduğu için saç sakal birbirine karışmış. Öğretmenim, beard ne demek? Çocuklar, beard ne demek biliyor musunuz? Beard, sakal demek. İşte onu da yazdım. He has a beard. Onun sakalları var. Bu da doğru bir eşleştirme. She is ugly. O çirkin. Bu da doğru bir eşleştirme. He is bald. Çocuklar, bald ne demek biliyor musun? Keltoş. Oh, kel demek arkadaşlar. Ama bu oğlan kel değil. Burada yanlış bir eşleştirme var. Şimdi bakıyorum. He has a mustache. Çocuklar, şöyle gaytan bıyıklar görüyorsanız arkadaşlar, işte biz buna ne diyoruz? Mustache, yani bıyık. Babamın bıyığı. İşte bu kadar. He has a mustache. Onun bir bıyığı var. Çevirdim. Saçlar kahverengi, bıyık siyah ama olsun. Neticede gaytan bıyığı var arkadaşlar. Şimdi sayfamı çevirdim. Hocam böyle geldiğinde benim yüreğim sızlıyor, çok korkuyorum diyen arkadaşlar var. Complete. Ne demekti arkadaşlar complete? Tamamlamak demekti. Neyi tamamlayacağım? Complete the dialogue. Aşağıdaki karşılıklı konuşmayı. İyi de hocam neyle tamamlayacağım? With the correct option. Doğru olan şıkkı seçerek tamamlayacağım. Kate Jim ile bir konuşma yapıyor. Kate Jim'e diyor ki Jim kardeş, who is that woman over there? Ahan da ta şurada, bakın over there, ta oradaki demek. Şuradaki kadın da kim? Jim diyor ki sorry bacım, but there are two women. İyi de orada iki tane, bakın A ile yazarsanız bir kadın, women. E ile yazarsanız woman, women. O zaman iki ya da daha fazla kadından bahsederiz. Şuradaki kadın kim Jim Jim? Jim de diyor ki Kate bacım çok özür dilerim ama there are two women. Orada iki tane kadın var. Hangisini soruyorsun diyeceğim. Şimdi anlatıyor bak. She is short. Kısa boylu. And has got blue hat scarf. Yani e, kafasında da şey varmış işte. Şu scarf'tan varmış. Ama ne renkmiş? Blue'ymuş. Bunun bana açıklamasını yapıyor. Diyor ki oh she is my aunt. Ha, Kate o benim. Ha, arkadaşlar aunt kelimesinin bir anlamı var. İsterseniz teyze diye şey yapabilirsiniz. Adlandırabilirsiniz. Teyze. Ama hocam ben bazı yerlerde hala diye duyuyorum. İkisi de kabul. O diyor ki o benim teyzem ya da halam, artık hangisi uygunsa. Her name is Jenny ve kendisinin ismi Jenny'dir. Peki şimdi ben ona ne sordum da o bana kısa boylu dedi. What does he look like? Dur. Şimdi kadından bahsediyoruz çocuklar. He değil she olur. A gitti. Is she tall? O uzun mu? Şimdi bak nasıl bir tip olduğunu soracağım. O uzun mu? Hani evet belki çıkabilir ama she is, şimdi nasıl bir tip? Tip olarak, bedensel olarak nasıl? Bana o lazım. Bunu alamıyorum burada. Şunu izle.
What does she look like? Ha, fiziksel olarak bak diyor ki hangisi, nasıl birisi, iki tane kadın var orada. Bu arkadaşlar bu bir kalsın, olabilir. Does she have straight black hair? Onun uzun, straight neydi arkadaşlar? Düz siyah, bakın. Düz siyah mı saçları diyor. Ama şuna bakar mısın? Sorry, but there are two women. What does she look like? Çok özür dilerim ama orada iki tane kadın var. Hangisinden bahsediyorsun? Nasıl birisi? C diyen arkadaşlarım bence bu işi götürdüler. Mükemmel. Sayfamı çeviriyorum arkadaşlar ve müthiş bir ödüllü soruyla sizi baş başa bırakıyorum. What is your best friend? Bir şey soracağım, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şurada küçük bir düzeltme yapalım. What is your best friend's? Burada arkadaşlar sahiplik esini biz unutmuş olabiliriz ama ben eminim ki siz zaten yakalayacaktınız. What is your best friend's name? Senin en iyi arkadaşının ismi nedir? Ödüllü soru ve sizler baş başasınız. Hoşçakalın arkadaşlar.